Üçüne de
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Rakibi şöyle bir şey var.
süpermarket oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tövbe tövbe tövbe. Arda da böyle insanları seviyor.
Hemen videoya geçiyorum. Evet abla. Bir T L. on iki istiyorum. Ya on iki istiyorum. Kazık.
Biz illa taktiklerimizi gösterip atmadık şimdi.
Günü bitir. Hadi çık. Çık hadi çık. Yok. Tırnak.
Haydi. Haydi.
Nin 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 nin.
Hocam
Siparişlerim bağlandı. Ne kadar? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Hocam iki bir kazandık maçı.
Siparişlerim gelene kadar arkadaşlar şimdi sizle başka bir oyun oynayacağım.
Kolektif güç zımbırtısı bizi yoruyor.
Ne oynayalım?
Gene yendik de şans anıyla yendik biz de.
Basket attım hadi. Görüşmek üzere öbür. Evet, P L S'ye geçtim. Başka oyun yok mu diyorsan var. Hunger Stick of beş var. Minecraft var. Ama gerçek değil, sahtelerden.
Kalede Icardi
Minecraft var işte.
var. Tolga babası buradayken sen niye gidiyorsun millete maç yapıyorsun?
Minecraft var. Başka Social Star var. Süpermarket var. Bir de P L S var. Başka bir şey yok galiba.
Kardeşim sana ya. Doğru söylüyorsun. Arda'cığım son üç ceza sahasına girmeye çalışıyor gol atmıyor.
Evet başladık.
Neler söylüyorsun?
Oyunu oynayamayıp şarkı söylemeye başlamış arkadaş. Şarkıdan devam etmesini tavsiye
Bu arada
Evet, şarkıcılığı bir nebze daha başarılı diyorsun.
Bolu demişken Bolu'da yangın çıktı. Bütün herkese
Peki bugün bu challenge'ın babası olduğunu göstermeye mi geldin?
bütün herkese rahmet dilerim.
Oğlum dur, rakipler
Allah'tan şifa dilerim.
Oğlum sen niye
Yani başka bir şey diyemiyorum. Neyse spikerlik yapacağım.
Oğlum herkes izleyen kamera kaydı.
Spikerlik yapacağım. Mauro Icardi, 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 Icardi attı. Osimhen'e, Osimhen, Barış, Barış vurdu kaleci. Barış kaleci. Şimdi kapıya sıra. Defans karşıladı. Kar Karyagin. Şimdi Mertens, Mertens attı. Icardi, Icardi direkt dibinde. Icardi
Gomez farklı
Dibinden dibinden. Ah bu dibinden.
Gomez'in yerini kimse tutamaz. Anca Ronaldo gelirse ben Ronaldo diyorum o kadar.
Çok gıcık bir şarkı söyledim. Değil mi? Gabriel Sara. Gabriel Sara attı pasını. Victor Osimhen. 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 Torreira'ya ama. Bu nasıl girdi oğlum araya, neyse.
Hoş geldiniz bugün.
Mertens giremedi araya. Şimdi Badin. Badin Nelson gitti. Luis. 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 Luis attı pasını. Badin. Badin.
Mayıs
dört elli beş. Abdülkerim. Abdülkerim. Abdülkerim Lucas Torreira. Bilmem ne oldu. Akgün. Ya Yunus Akgün. Yunus. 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 Hala gidiyor. Orta açmak diye bir şey yok galiba ama Icardi attı. Orta açtı, Icardi attı. Ama direkt. Direkt yerine direkt.
Kullanıyoruz.
Adam fıstık gibi oldu la böyle ama. Direkt işte ama. Kaleci ne çekti ilk başta galiba. Nedom. Abdülkerim girdi araya. Attı Barış'a. Barış. Barış. Barış attı. Osimhen. Kaleci. İkinci pozisyon. Kaleci. Şimdi ya uf, kim önüne geçti bunun ya?
Hesap
Gabriel Sara tam vuruyordu. Bir sene geçti. Mertens mi? Torreira mı? Mertens mi? Mertens galiba. Mertens mi ne? Yani neyse boşver. Abdülkerim. Abdülkerim. Barış. Barış arka sıyrıldı. Barış. Barış arka sıyrıldı. Barış gidiyor. Barış. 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 Sevinmeyeceğim.
Neyse
Bolu için. Bolu. Bolu mu ne? Bolu Bolu he Bolu. Bolu'da yangın var ya ondan.
Hadi bir hadi eyvallah.
Şimdi Barış, Barış Yunus Akgün, Yunus, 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 Yunus. Kaleci. Davinson Sanchez. Davinson, Osimhen, Osimhen, Lucas Torreira, Lucas Torreira, Lucas Torreira, Lucas Torreira, Icardi gol. Sevinmeyecektim ama şimdi sessiz oluyorum. Sessiz olursam demek ki gol attığımda, gol attığımda sessiz olursam demek ki sevinmiyorum demektir. Barış, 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 Barış vurdu Leonardo. Barış Leonardo. Plus kart yazıyorlar da reklamlarda. Nelson. Nelson attı havadan. Barış'a gelmedi top.
Ya şey Şahin Şahin'i bir de bugün çıkarttılar ya Nuri Aa,
Riedel. Mendes. Semen Mendes mi? Ah, boş ver. Barış. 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 İlk yarı bitiyor. iki sıfır. Galatasaray yeniyor. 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 Neyse. Lucas Torreira atmadı pasını. Lucas Torreira Messi'ye dönüştü ama kaybetti. Pasa bak. Tuttum. Atmadım ama atmadım. Cidel. Cidel. Davidson penaltı. Kırmızı et verme. Hadi bismillah. Atamadı. Atamadı. Yamuk ayaklı. Muslera. Abdülkerim. Matesa'ya yanlış bir pas. Davidson. Bir de oraya geldi. Davidson bir kaydı olmadı. Baden oraya girdi Davidson. Mauro Icardi. Mertens. Osimhen. Osimhen attı. Barış. Barış attı ama Cancelo. Gabriel Sara. Gabriel Sara. İleri attı. Orada görmedim. Televizyona, televizyona bakıyordum, onun için görmedim orayı. Victor Osimhen, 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 Osimhen kaleci. Osimhen. Ay şimdi yanlış yere atıyordum. Hayır. Hayır. Attım. Oh, son dakika. Mertens vuramadı Matese. Matese Torreira. Torreira bir attı. Son nokta direkt. Az bir farkla direkt. Yok, direkt üstünden. Direkt yanından ne? Victor Osimhen. Osimhen bir vurdu. Çok. Bir şey değildi. Vurdum olmadı. Neyse. Mauro Icardi. Icardi vurdu. Çok kötü vurdu. Taça gidiyor top. Torreira şu an attı ama ikinci de kaybetti. Yok. Birinci de kaybetti. Birinci. Birinci de. Gidelim. Torreira gitar ya. Torreira. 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 Attı pasını. Victor Osimhen'e. Osimhen. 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 Icardi. Lan Icardi bu ne? Gerçekteki gibi gol bedi. Gol bedi. Boş kale gaz kaçırıyor. Ondan sonra gol atıyor.
Telafet la onu Icardi bana. Edeceksin ama eminim. Atacaksın bir tane. Atmazsan döverim seni. Nasıl döveceksen oraya gelip. Mauro Icardi, Mauro Icardi. Oğlum arada sırada böyle bir oyunda bak oluyor. Adamlar böyle topu kapıyor ama bekliyor. Depara bırakıyorum yine gitmiyor. Abdülkerim hakem dört dakika verdi. iki dakikası gitti. Barış. Sabır Allah sabır. iki dakikada bitti. iki sıfır bitti.
Buyurun yüzbaşım. Arkadaşım size refakat edecek. Geçebilirsiniz.
Ziraat Türkiye Kupası oynuyoruz. Evet, böyle başlayacağım formayı. Enis Bardi. İlk ya Enis Bardi ile maç başladı. Ziraat Türkiye Kupası. Şimdi Barış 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 çekti. Barış vurdu. Direkt. Direkt. İlk dakikadan direkt. Torreira. Torreira bir vurdu. Torreira direkt istiyor. Gol atmak için kaşınıyor Torreira bugünlerde. Yunus Akgün. Yunus, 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 Yunus. Çalmaya çalıştı. Yunus geçti. Yunus ortaya açtı. Yerden gitti ama. Şimdi Barış. Barış vurdu. Icardi'ye sekti top. Simon Banza. Simon Banza ve Muhammed Çam. Adana'dan döktü kan. Adana'dan döktü kan. Aha. Batista Mendy. Bu, bu nasıl tip lan? Batista Mendy'nin saçı bağlı değil mi? Gara değil mi? Abdülkerim. Abdülkerim attı. Yunus. Yunus. Yunus Akgün. Yunus Akgün. Havadan attı. Osman. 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 Çalmayamadı Osman. Çakır. Uğurcan Çakır. Çıktı kaleden. Kaptı Uğurcan Çakır. Malço. Bakayım lan. Lucas Torreira. Lucas Torreira Yunus. Yunus. Gene Yunus. Yunus attı ama. Batista Mendy. Mertens.
Hakem buna bak. Neyse. Mertens. Mertens. Yanlış hata. Yanlış hata diyorum. Yanlış bir pas. Osimhen. Osimhen. Direkt dibi. Aman. Ne oluyor oğlum bu maç bize? Simon Banza. Simon Banza. Torreira girdi araya. Harika çalım attı. Şimdi Gabriel Sara. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Sara gidiyor. Sara. Icardi. Icardi attı. Yunus. Yunus. Yunus çekti. Yunus vurdu kaleci. Faul Mertens. Bir tane daha sarı kart görmesin. İkinci, ikinci mi olacak ne diyecek? Bir tane daha görse. Bir tane daha görürse.
Kendini kandırma.
Gabriel Sara attı. Harika bir pas. Barış. Barış çekti. Bir sefer vur. Barış direkt dibi. Galatasaray bugün çok şanssız. Galatasaray gol arıyor. Çok baskılı başladı bugün Galatasaray. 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 Kinle Galatasaray. Mertens. Mertens olmadı. Icardi. Icardi kaleci. Kaleci panter oldu. Beşiktaş'ı görmüş. Uğurcan Çakır gibi oldu oyunu. Uğurcan Çakır uçurdu. Muhammed Çam. Muhammed Çam. Abdülkerim. Abdülkerim Satacı. Sağ çimine. Osimhen. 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 Batago. Neler oluyor maçta? Çok heyecanlı ama hep Galatasaray atak yapıyor.
Just uh, to start with, I would like, on behalf of me, Jonas, all the players,
Mertens. Yunus. Yunus. Yunus Akgün harika çalımlar. Yunus. Yunus. Yunus çekti. Yunus. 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 Yunus hala gidiyor. Yunus. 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 Yunus.
Galatasaray takımı Ajax'a puan kaybederse ya da yenilirse
Yunus. Barış. Barış. Icardi. Icardi attı. Torreira vurdu. Seken topu Uğurcan Takır. Uğurcan Çakır.
Lyon üstelik Fenerbahçe'nin Saint-Gilloise
Gabriel Sara attı Barış'a. Barış. Barış bir sıyrıldı. İki sıyrılamadı. Şimdi Icardi. Sevmeyecektim. Sevilmeyecektim. Pardon.
Athletic Bilbao'dan kazanıyordu. İspanyol Lyon, bunların bir tanesi yok. Ne ne de Dinamo gibi.
Barış. Barış baskı yaptı, aldı Barış. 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 Barış vurdu direkt dibi. Barış. Özellikle de Barış şanssız bugün. İkinci direği Barış'ın bugün. Osimhen. Osimhen vurdu kaleci Uğurcan. Malka çocuğu, Malka çocuğu, Malka çocuğu. Gabriel Sara. Taç yaptı. Taça attı. Malka çocuğu attı Muhammed Çam'a. Şimdi gol. Ama sevinmeyecektim işte. Enis Bardi attı. Bir bir yaptı. Gol bulma şansı var hala. Trabzon'un da öyle. Şimdi Gabriel Sara'ya harika pas. Gabriel Sara tek başına girecek mi? Gabriel Sara vurdu, gol.
Yok yok ne oldu kalmış.
Oğlum oyun diye sevineceğim ya hatta. Gabriel Sara.
Kanalım bunun gayaydı. Video kaydında mısın Ahmet?
Icardi, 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 Icardi atmadı. Şimdi attı pasını ama. Eline malı. Şimdi Osimhen'le sekti. Saatçi, Serdar Saatçi. Ben buna sakatçı mı demiştim? Öyle bir şey demiştim. Sakat. Öyle bir şey demiştim. Demiştim az önce. Şimdi Nelson kaydı olmadı. bire dört yakal, dörde bir yakalandı Galatasaray ama Davidson girdi araya. Davidson Osimhen, Osimhen, Batista Mendy girdi oraya. Nelson, Okay'a kaydı. Okay'dan aldı, Eren Elmalı alamadı ama. Şimdi Eren Elmalı, Enis Bardi, Enis Bardi oradan aldı. Davidson ikinci pozisyon kayamadı. Şimdi olmadı. Çok heyecanlı gidiyor. Çok heyecanlı. İki kişi çalmadı. Pasını atmadı. Trabzon gol için yükleniyor. Malka çocuğu. Davidson'dan seken top Muslera. Şimdi yanlış bir pas Muhammed Can. Hakem yedi dakika verdi. Hakem yedi, hakem yedi dakika verdi. Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen attı. Yunus. Yunus. Yunus çekti. Yunus attı. Yunus Barış. Açamadı ortasını. Yunus vurdu. Defans. Şimdi şimdi son bir şans olabilir. Son bir şans olabilir. Son. Ama maç bitti. Galatasaray kazandı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.